Merhaba, ben Sepidar. Bamboonun mutfağına hoş geldiniz efendim. Bugün hep beraber bu mevsime yakışan bir salata yapacağız. İçinde nar tanesi olduğu için de Yelda gecesi için çok güzel bir seçenek olabilir. Şimdi başlamadan önce buyurun efendim, lütfen kanalımıza üye olun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hadi başlayalım. Evet, ihtiyacımız olan malzemeler. Brüksel lahanası 1 kilo. Ben her iki rengi kullanacağım. 2 tane ayıklanmış nar, 100 gram ceviz içi, 1 diş rendelenmiş sarımsak, soya sosu 3 yemek kaşığı, zeytinyağı yeterli miktarda, bal 1 yemek kaşığı, sirke 3 yemek kaşığı, rendelenmiş zencefil küçük bir küp, tuz yeterli miktarda, balzamik sirkesi 3 yemek kaşığı. Hadi başlayalım. Evet, ilk başta Brüksel lahanasıyla başlayalım. Önce bıçağı alıyorum. Büyük olan lahanaları alıp ortadan ikiye bölüyorum. Sos daha iyi içine girsin diye. Böyle. Ben daha önceden bu lahanaları yıkadım, temizledim ve kenara koydum. Suyu çekilsin, suyu gitsin diye. Bir tane daha. Yeterli galiba. Tamam, su kaynadı. Biraz tuz ilave ediyorum. Sirkeyi ilave ediyorum. Ve lahanaları suya ilave ediyorum. 2-3 dakika kaynaması yeterli. Allah'ım ne kadar güzel görünüyorlar. Yeter, hazır artık. Artık süzebiliriz lahanaları. Kaseye alıyorum. Sonbaharın soğuk havasında bu salata harika gider.
Güzel. Bu da bundan. Yeter, seni böyle öne bırakalım. Artık sos yapma zamanı geldi. Ocağı açalım. Zeytinyağını döküyorum. Sarımsağı döküyorum ve birazcık kızartıyorum. Şimdi zencefil. İyice karıştırıyorum zeytinyağında kızarıp aromasını bırakması için. Sonra cevizi ilave ediyorum. Çok güzel kokuyor. Cevizi de biraz kavuruyoruz. Bu kadar yeterli. Soya sosla balzamik sosunu karıştırıyoruz. Harika. Azıcık tuz ilave ediyorum. Unutmayın, soya sosu zaten tuzlu. Tuzu az alalım. Lahanaları ilave etmeden önce son olarak balı döküyorum. Balı ilave ediyorum. Asla baldan vazgeçmeyin. Bal bu sosun tadını harika yapıyor. Bence artık lahanaları ilave etme zamanımız gelmiş. Çok güzel kokuyor, inanın bana. Son olarak nar tanelerini ilave ediyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz.
Salatamız hazır. Sunuma geçelim. Buyurun efendim. Bu da lezzetli Brüksel lahanası salatamızdan. Önce ben bir tadayım. Bakayım nasıl olmuş. Çok farklı bir tadı var. Denemenizi arzularım. Sosuna bayıldım zaten. Balzamik, soya sosu, zencefil, sarımsağın tadı. Anlatılmaz, yenilir. Bir dahaki lezzete kadar hoşça kalın efendim.